Evet arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu sefer videoda ciddi olmaya çalışacağım arkadaşlar. <clears throat> Biliyorsunuz ben mizah peşindeyim. Komedi peşindeyim. Gırgır peşindeyim. O yüzden benim videolarım hep böyle oluyor. Gırgır şamatalı diyelim. Bugün size bir tane uygulama tanıtacağım. Biliyorsunuz ben yeni iPhone 12 Pro Max aldım kendime. Daha önce <clears throat> kullanmıyordum. Hiç bilmiyordum fonksiyonlarını. Ve video çektiğim zaman, fotoğraf çektiğim zaman bilgisayara aktarmakta biraz zorlandım. Kablo tak, onu tak, bunu tak, öyle yap, böyle yap, oraya gir, buraya gir, App Store'a gir, oradan gir, iTunes'e gir, telefona gir, bilmem ne gir, Documents'e gir. Kafam var ya, Allah bullak oluyordu böyle. Aa, oraya gir. Çok kolay bir yöntem buldum arkadaşlar. Kablosuz bir şekilde iPhone'daki resimleri bilgisayara nasıl aktaracağız ve bilgisayardaki resimleri iPhone'umuza nasıl aktaracağız? Çok basit, çok kolay arkadaşlar. Geçelim uygulamamıza. Şöyle. Ben şuraya indirdim onu arkadaşlar. Tamam. Uygulamamız bu. DR Phone yazıyor. Bak burada. DR Phone. Dur, radyo kulesi değil. Parmak neredesin? Şurada. Bak DR Phone. Nereye gidiyor ya bu? Heh, altına tuttum bak. Bu. Bu. Bunu açıyoruz. Şöyle bir ekran karşılıyor bizi. Tamam. Şurada bak foto yazıyor. Fotoya giriyoruz. Buradan bize bir tane IP adres veriyor. Tamam. Bu IP adresi arkadaşlar alıyoruz ve bilgisayara geçiyoruz. Gel bilgisayara geçiş yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bilgisayara geçiş yaptık. Ben bilgisayardan çekmiyorum, kamerayla çekiyorum. Bak elimde burada. Merhaba, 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 merhaba. Bunlar şımarmayalım. Şimdi <laughs> internete giriyoruz arkadaşlar. Şuraya internet kısmına şu uygulama bize verdiği IP adresi gireceğiz ve telefon bu şekilde kalacak. Çıkmayacağız uygulamadan. Uygulamadan çıkarsak bir bok olmaz. 192 ve girmişim daha önce onu.
1093 tamam. Enter'a basalım. Evet. Bakın uygulama hala açık. Şimdi bunlar benim telefondaki olan resimler arkadaşlar. Oradan İngilizceden Türkçe çevirsin mi diye soruyor. Çevirmesin. Çevirsin mi? Hadi madem Türkçe video yapıyoruz, Türkçe çevirsin. Tamam. Şimdi arkadaşlar fotoğraflar, telefon hala açık ha, kapatmayın. Ha bir de unutmadan söyleyeyim. Videoyu sardıra sardıra izlerseniz bir bok yapamazsınız. Videoyu baştan sonuna kadar <laughs> noktasına kadar izleyin ki yapabilirsiniz diye. Aynı interneti kullanmak zorundasınız. Bakın şimdi. Ben burada nasıl bakacağım internet? Ah, çıktım uygulamadan, tamam, gitti bitti. Şimdi bakın Halil 5G yazıyor. Tamam. Buradan laptop'tan da girdiğiniz zaman bakın Halil 5G'ye bağlı. Yani anlayacağınız aynı internete bağlı olmanız gerekiyor. Eğer buradan Wi-Fi'yi kapatırsanız, mobil internetten bağlanmaya çalışırsanız olmaz arkadaşlar, girmez. Buna girelim. Bu açık kalacak böyle bu şekilde. Şimdi diyelim ki nasıl? Şu resmi alalım buradan. Tamam, bak böyle resim çekmişik. İster şuraya download'a basarsın, indirirsin. Burada indi. Bakın benim bilgisayarıma geldi resim. Nereden nereye geldi? Şuraya geldi. Aldığım dosyalara geldi. Bakın buraya, benim bilgisayarıma. Tamam. Devam edelim. Videolara. Bak telefon bilgisayara hiçbir şekilde kabloyla bağlı değil arkadaşlar. Ve bu yeni telefon aldığım için böyle bir <clears throat> araştırma yaptım, buldum. Sizinle paylaşmak istedim ben de bunu. Burada benim yeşil perde videolarım var. Çocuk kanalımızda. Eğer merak ediyorsanız oraya da bir ziyaret edebilirsiniz. Elif ile Efe ismi. Diyelim ki şöyle bu pandayı alalım buradan. Şöyle bakın şimdi.
Evet arkadaşlar, bir tane panda bulduk. Aldık onu kamyonumuza.
Evet, pandayı kamyonumuza almıştık arkadaşlar. Ben bu pandayı bilgisayarıma istiyorum aktarmaya. Mesela telefondan. Buna basıyorum. Ladda ner diyorum. Benim İsveççe olduğu için, ben İsveç'te bulunduğum için benim bilgisayar ladda ner diyor. Doldur, aşağı indir, yükle. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek şurada bu pandanın işaretliyorsunuz böyle burada. İşaretlediğin zaman şurada sil veya indir diyor. Eğer silerseniz telefondan da silmiş olursunuz bu videoyu.
Silmezseniz buradan indirmek istiyorsunuz. Bastık, hemen indirmeye başladı. Nereye indirdi? Aldığım dosyalara indirdi bilgisayara. Bakın bilgisayarıma geldi benim bu.
Evet arkadaşlar, bir tane panda bulduk. Aldık onu kamyonumuza. Direksiyonumuza oturdu. Kendi bandosunu yiyor. Çok güzel. Bir dahaki videoda görüşelim arkadaşlar.
Evet, böyle bir video hani aldık. Mesela diyelim ki nasıl yapalım? iPhone'a kutu açalım. Şu fotoğrafı telefonumuza aktarmak istiyoruz. Nasıl yapıyoruz? Şuradan dur. Onun yanındakine basıyormuşuk böyle buraya. Basıyoruz buraya. İhtilat yazıyor Türkçe. Aldığım dosyalardaydı. Yalnız ben videoya bastım. Evet, videoya bastığım için sadece videolar gösteriyor. Fotoğraflara basalım o zaman. Fotoğraflardan, bilgisayardan fotoğraf alalım. Hadi bakalım şimdi mesela iPhone kutu açılımını alalım. Evet. Telefona gelmiş oldu. Bakalım. Çıkalım buradan. Bando neredesin? Ayı. Kim bozdu benim telefonumu? Evet arkadaşlar bakın. Burada. Telefonumuza geldi. Yani kablo takmadan hiçbir şekilde bilgisayardan telefona, telefondan bilgisayara resim böyle aktarılır arkadaşlar. Ve video. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dur kendimi göstereyim kapatmadan önce. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenin arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olun. Bakın 500 abone olmuşuk. Ben bu kanalı açalım kaç, 2 ay 3 ay falan oldu. Bakmayın siz 2008'de kanal açılmış. Daha YouTube yeni açıldığında ben her açtıydım YouTube hesabı kendime. Var bir iki tane video öyle daha eski Sony Ericsson telefonum vardı, oradan yüklemiştim onları. Ama 2-3 aydan beri YouTube'la ilgileniyorum ben. Zaman buldukça tabii. Zamanım oldukça video yapıyorum. Zamanım olmadığı zaman video yapamıyorum. Kusura bakmayın. Her gün seri seri şekilde video gelemiyor. Ama elimden geldiği kadar sizlere video yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. 500 tane abone gelmiş. Ellerinize, yüreğinize, kolunuza, parmağınıza sağlık. Tıkladığınız o parmaklarınıza Allah güç kuvvet versin. Daha fazla tıklamanız için. Mouse'u alıyorsunuz böyle, o çok zahmetli çünkü. Asıyor, basıyor, basıyor, beğeniyorsun, klavyeyi alıyorsun, yorum yazıyorsun. Bu zahmet ister. Yani yetenek ister. O yüzden Allah size güç versin. Daha çok klavyeyi kullanın, daha çok mouse'u kullanın, daha çok beğeni atın, daha çok abone olun. Yani dediğim gibi kapatıyorum videoyu <laughs> burada. Bir dahaki videoda görüşelim.
iPhone'dan bilgisayara, bilgisayardan iPhone'a fotoğraf ve resim nasıl aktarılıyormuş onu gördük hep birlikte. Şurada iki video var. Onlara da izleyebilirsiniz. Kartlarda koyuyorum bir tane video. Tamam mı? Şu köşelerde aşağıda da benim kanalım var. Şuradaki abone olabilirsiniz. Şu taraftaki de bizim çocuk kanalımız. Çocuk kanalımıza da bir göz atın. Oraya da abone olun. Orada da bir eğlenceli videolar çekiyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.